Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Dün yaptığım ekmekçikleri bugün sizlerle paylaşmak istedim. Birkaç kişi söyledi. Ben de bugün sizler için o ekmeğin yapımını göstermeye çalışacağım. Bugün bu ekmekçiklerle şöyle kasabımızdan şnitzelleri böyle hazırlattırdım, vakumlattırdım, buzluğa koydum. Bugün onlarla güzel bir burger yapmak istiyorum şöyle. Bunları geri buzdolaba koymak istiyorum. Evet. Bir de anlatmak istediğim, buzluktan çıkardıklarınızı dışarıda arkadaşlar buzunu çözmeyin. Buzdolabında, normal buzdolabında yapın. Kabımı hazırladım. Şöyle bir bardak süt, bir bardak ılık su, şöyle küçük bir çay bardağı zeytin sıvı yağ, kuru mayam var. Şöyle instant maya diyorlar ya. Evet, şöyle. Şekerim var. Bir yemek kaşığı. Şöyle tuzum var. Bir tatlı kaşığı 1 kiloya yeterli geliyor arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz bir soğan böyle çillenmiş. Onu da ektim. Evet, unumuz var. Şimdi tek hep birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle şöyle bir bardak dolusu ılık su. Sıcak değil arkadaşlar, ılık su. İçine şöyle bir yemek kaşığı, ben de 2 tatlı kaşığı kullanacağım. Şekerimi koydum. Karıştırıyorum. Şöyle şuraya koyayım görünmesi açısından. Şöyle kabağa koydum, yaklaşık bir yemek kaşığı. Siz, ay arı geldi. <laughs> Bir yemek kaşığı kuru mayamızı ekleyelim. Önce mayamızı aktifleştirelim. Karıştıralım.
Kenarda dursun. Biz unumuzu hazırlayalım. Şöyle önce sütümüzü ekleyelim. Çay bardağımızın yarısını ekleyelim. Yarısını sonra kullanacağım. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bunları öncelikle güzelce karıştıralım. Daha sonra bakın hemen çabuk aktifleşti. Mayamı ekliyorum. Ben bugün ekmeklerin üstünün kızarmasını istediğim için bir tane şöyle yumurta şöyle göstereyim. Yumurtamızın beyazını içine koyalım. Birini bütün koydum. Birini de şöyle üstü için ayırdım. Şurada şöyle yarım paket kuru maya var. Kuru maya demişim. Kabartma tozu. Bunları iyice karıştıralım. Kaşığımızı içinden çıkaralım. Yoğuralım.
Göstereyim size. Hamurumu şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur yaptım. Şimdi üstüne poşet geçirip mayalandırmaya bırakalım. Göstereyim size. Hamurumu şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur yaptım. Şimdi üstüne poşet geçirip mayalandırmaya bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi hamur güzel mayalandı. Birazdan ekmekle yapımına başlayalım. Evet, susamlarımızı hazırladık. Hamurumuz da gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Evet, gayet güzel hamur. Bakın, gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. Şimdi bunları güzelce yuvarlayıp tepsimize koyalım. Hamurumuzdan aldık. Şu şekil. Daha sonra susama bandırdım ve tepsime koyuyorum. Şu şekil alıyorum. Tepsime koyuyorum. Bunların hepsini aynı şekilde hazırlayalım. Tepsimize bezelerimizi böyle koyduk. Şimdi bunları 20 dakika tepsi mayası yapalım.
Evet.
Ekmeklerimiz bu şekilde bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şahane görünüyor. Ben özellikle böyle küçük yapıyorum. Hem kalan ekmek boşa gitmemiş olur. Bu şekilde bitti. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni buraya kadar izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.